Tablo çizdin ki erkeklere, boş bir günümde erkekler için ağlayacağım.
Beraber ağlayalım.
<laughs> Aa, ne kadar bir anda erkekçil bir yaklaşım hoca.
Ama hayır, şunun için diyorum bak. Şöyle bir yansıtma var. Aslında bu eşitliğe de aykırı. Yani e, erkeğin özellikle bu süreçlerdeki, yani bir kadının şunu demesi lazım bak. Beraber yapalım. Beraber yapalım düşüncesi onu da cesaretlendiriyor. Ama sen yapmalısın.
Hmm, o manada.
Düğünü sen yapacaksın, nişanı sen yapacaksın, işte hesapları sen ödeyeceksin, beni her yere götürmek zorundasın. Şimdi dedik ya başta, herkes haklarından bahsediyor.
Adamın da hakkı vardır.
O da hakkı var. Yani burada burada kimse kimseden üstün değil, farklı. O kadın, o erkek. Kadın erkek eşit değildir, farklıdır aslında. Eşitlik hukukidir.
Ama işte zaten şey, paylaşmak lazım. Biraz, biraz önce dediğin gibi.
Paylaşmak, evet, beraber yapalım demek gerekiyor.
Her şey aynen beraber yaptıkça zaten onun keyfi de daha farklı bir şekilde gelir.
Şimdi de işte zehirlenen nokta şu. Sürekli kadınlara değerinizin bilinmesi için sürekli karşıdakine para harcatın diyorlar. Çıkıp bunu söyleyen uzman arkadaşlarımız da var. Sürekli onlara para harcatın diyorlar. Erkeklere para harcatın. Sizin için yatırım yapsın. Sizin için bedel ödesin.
Evet ama o doğru bir şey.
Doğru değil. Değil. Erkek bedel ödediği için daha çok değer vermiyor. Aksine bedelini ödediği için daha çok değersizleştiriyor. Neden biliyor musunuz? Ben bedel ödedim diyor. Bedelini ödedim diyor. O çünkü maddi gücüyle eğer bir şey elde ettiyse kendisini onu sahibi gibi görmeye başlıyor. Beraber yapalım.
Ama o zaman emeğine şey yapıyor. Onu daha önce geçenlerde başka bir programda anlatmıştım bir şeyi, bir fıkrayı. Yani e, adam adamlığını o zaman hisset. Anlatmayacağım şimdi fıkrayı daha önce anlattığım için.
Çaba, çaba olarak doğru söylüyorsun. Yani erkekler emek verdiği, e, kendini kanıtlayabildiği ilişkilerde kalıyorlar.
Evet. Evet.
Ama yatırım yaptığı ilişkiler bunun için geçerli değil. Yatırım başka, çaba başka.
Ha.
Yatırım yaptığı ilişkilerle ilgili ya şey gibi değil ya. Yani ben bu ilişkiye yatırım yaptım, onun için kadına hep değer vermeliyim ya da çabalamayayım demiyor. Niye? Yatırım o gün yaptı. Bugün yaptı. Yani yatırım yaptı ise batıyor diye ona tutulmaz ki.
Anladım. Emek harcamalı ama.
Tabii. Yani çok pahalı bir düğün yaptınız diye, eşinizin evliliğin başında bütün beklentilerini karşıladınız diye hayat boyu o kadına saygı duymazsınız.
Doğru.
Yani istediği birçok araştırma ben sosyal medya hesabımda paylaşıyorum. Amerika'da da yakın zamanda yayınlandı. Evliliğin ve düğün harcamaların miktarı arttıkça boşanma oranları artıyor. Bu kadar basit.
<laughs> Güzel düğün yaptım, bitti mi?
Açın Google'dan bakın. Google, tabii Google'ı açın bakın. Bakın araştırma sonuçları şu an dolaşıyor. Ne kadar şatafatlı düğün, ne kadar bütçenizin üzerinde düğün, ne kadar çok yüksek maliyetli harcamalar yaparsanız bu çiftlerin, işte bakın bağımlı bağımsız değişken araştırma sonuçları var. Bu çiftlerdeki boşanma oranı orta ve alt düzeydekilere göre daha yüksek çıkmış.
Vay, çok ilginç.
E, sürekli de diyorlar işte adama pahalı hediyeler aldırın, pahalı düğünler yaptırın, sizin için bir şey yapsın. Sizin için düğünün başında yapmasın, evlilikte yapmasın, evliliğin içinde yapsın.
Hmm.
Evliliğin içinde erkek çabasını karşılığını çaba görme, göstermek istiyor, kendine işini ispat etmek istiyor. Anadolu'da karşılığı var.
İltifat marifete tabidir diye.
Sonuçta sonuçta karşılıklı herkesin bir şekilde şey yapması lazım. Yani biraz oradan, biraz buradan, biraz oradan, biraz denge, aynen.
Denge. Marifet iltifata tabidir, düzelteyim.
Den- dengeyi koruması lazım. Tekrar kitabınızı göstereyim.
Ben de az değilim.
Ben de az değilim. Serhat Bey'in yeni kitabının adı. Bu, bu kitapla beraber kendimizle yüzleşiyoruz ve kendimizle yüzleşerekten problemlerimizi bertaraf ediyoruz.
Artık direksiyona biz geçiyoruz.
Direksiyona geçiyor.
Evet.
Şahane. Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Gene çok güzel, çok keyifli, çok bilgilendiriciydi.
Çok teşekkür ederim.
Yeni kitap ne zaman? O zaman gene...
Bu bir yürüsün. <laughs> İyileşsin bu.
<laughs> Bu bir yürüsün aynen.
Evet.
Daha, ne kadar oldu çıkalı? Yeni çıktı değil mi?
İki buçuk ay oldu. Üç ay oldu hemen hemen.
Ha, okey.
Yeni.
iki üç ay oldu. Bunu da artık güzel güzel okuyalım, pekiştirelim. Ondan sonra next diyelim.
Evet, yeni sabatım.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi tatiller diliyorum.
Sana daha çok teşekkür ederim.